Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere maya ve kabartma tozu kullanmadan puf puf kabaran çok lezzetli nefis bir pişi tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Yoğurma kabımıza 1 çay kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı da toz şeker ekleyelim. Üzerine 1 su bardağı da kaynar su ekliyoruz. Suyumuz mutlaka kaynar olmalı arkadaşlar. Bu sayede hamurumuz hiç maya ve kabartma tozu gerek kalmadan çok güzel bir şekilde kabaracak. Suyla birlikte karıştıralım. Şeker ve tuz erisin. Sonrasında yavaş yavaş ununu ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. İlk aşamada 2 su bardağı unu ekleyin. Sonrasında yoğurma aşamasında kalan yarım su bardağı da yavaş yavaş ekleyerek hamuru toparlayabilirsiniz. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim standart su bardağı. Evet, ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar 2-3 dakika boyunca hamurumu yoğurdum. Eğer vaktiniz varsa hamuru 10 dakika üzerini kapatıp dinlendirin, daha güzel açılacaktır. Ama vaktiniz yoksa hemen açmaya başlayabilirsiniz. Ben dinlendiremedim vaktim olmadığı için hemen tezgahın üzerine aldım. Altına ve üzerine bolca un serptikten sonra bir merdane yardımıyla hamurumu çevire çevire açıyorum. Hamurun görüntüsü dikdörtgen formunda olursa şeklimiz daha güzel olacaktır. Çünkü uzun uzun böyle şeritler halinde hamurumuzu keseceğiz. O yüzden ara ara un serperek hamurumuzu olabildiğince büyük açalım. Birazdan sizlere inceliğini de göstereceğim zaten. Ben merdane ile açtım ama oklavayla da tabii ki açabilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa. Evet, hamurumuzu böyle dikdörtgen bir boyuta gelene kadar açtık. Kalınlığı da bu şekilde. Ne çok fazla kalın ne de çok ince arkadaşlar. Şimdi kenarlarının daha böyle pürüzsüz ve köşeli olmasını istediğim için çok az bir şey kenarlarından kesiyorum. Kenarlarını düzelttikten sonra iki parmak genişliğinde şeritler halinde keselim. Ben rulet kullandım. Bıçakla da kesebilirsiniz veya pizza kesme aparatları var. Onunla kesebilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza gelirse.
Uzun olan kısmından iki parmak genişliğinde kestikten sonra diğer tarafını da iki sefer daha keselim ve böyle uzun uzun şeritler oluşturalım. Hamurumuzun kalınlığı gördüğünüz gibi oldukça ince, çok kalın değil, orta kalınlıkta. Artık pişirme kısmına geçebiliriz. Tavamıza bolca sıvı yağ alıp tamamen ısınmasını bekleyelim. Mutlaka ısınması gerekiyor. Sonrasında kesmiş olduğumuz hamurlarımızı kızgın yağ koyalım ve nasıl güzel hızlı bir şekilde kabarıp piştiğini görünce inanın çok şaşıracaksınız. Gördüğünüz gibi puf puf çok güzel kabardılar ve dediğim gibi çok hızlı bir şekilde de kızarıyorlar. İçinde hiç kabartma tozu veya maya olmadığı halde böyle nasıl güzel kabardığına şok olacaksınız. Bu hamurun içine koymuş olduğumuz kaynar su sayesinde oluyor arkadaşlar. İnanın lezzeti de muhteşem. Bu pişiyi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Pişilerimizin her yeri altın sarısı rengini alana kadar kızartalım. Çok hızlı bir şekilde kızarıyor. Çok fazla da kurutmamaya özen gösterelim. Kızaran pişilerimizi havlu kağıt sermiş olduğumuz servis tabağına alalım ve kalan hamurlarımı da aynı şekilde kızartmaya devam ediyorum. Bu tarifi dilerseniz hafta sonu kahvaltısı için veya çay saatleri için hazırlayabilirsiniz. Yapımı gördüğünüz gibi çok pratik ama inanılmaz güzel bir pişi oluyor. Evet, kalanları da yine aynı şekilde kızartmaya devam ediyorum. Tavanızın büyüklüğüne göre 5'er tane 6 tane koyabilirsiniz. Oldukça kabarıyor çünkü. Pufidik pufidik inanılmaz güzel oldu. Ben böyle uzun uzun şeritler olarak kestim. Dilerseniz yuvarlak yapabilirsiniz veya kare olacak şekilde de kesebilirsiniz. Şekli tamamen size kalmış arkadaşlar. Dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Özellikle çocuklar çok severek tüketiyor. Kahvaltılık çikolatayla, balla inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlediğinizi anlamış olurum. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, artık son pişilerimi de kızartmaya devam ediyorum. Gerçekten görüntüsü muhteşem. Oldukça eğlenceli oluyor. Gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da fikir olmuş olur.
Artık son pişilerimi de servis tabağıma aldıktan sonra sizlere bir de yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli görünüyorlar. Dışı böyle hafif çıtır, içi yumuşacık, enfes bir pişi oluyor. Eğer mayaya veya kabartma tozuna alerjiniz varsa ya da mayalı bir ürün tüketmek istemiyorsanız bu tarif tam size göre arkadaşlar. Gerçekten mayalı hamurdan çok daha lezzetli oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Yanında balla veya kahvaltılık çikolatayla ya da peynirle, zeytinle ikram edebileceğiniz harika bir pişi oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Evet, sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bunun gibi daha birçok pişi tarifi, kahvaltılık tarif ve birbirinden güzel her bütçeye uygun tarifleri kanalımda bulabilirsiniz. Kanalıma mutlaka göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada beni Instagram ve Facebook üzerinden de takip edebilirsiniz. Yine kullanıcı adım Hilalin Mutfağı. Oradan da günlük paylaşımlar yapıyorum. Oradan da beni takip etmenizi öneririm. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.